sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa seksen Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa sekiz bin on bir. Aşağıda büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bazı kurallar verilmiştir. Yer adları kıta, bölge, il, ilçe, semt ve b büyük harfle başlar. Uyarı, özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde ve b sözcükler küçük harfle başlar. Yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve b tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar, bu kurallara göre. I, dedem, geçen yıl bana bembeyaz bir Van kedisi almıştı. iki. Türkiye'nin en önemli ulaşım noktalarından biri de Zigana Geçidi'dir. üç. Marmaris'te bulunan Selimiye Köyü ziyaretçi akınına uğruyor. dört. Yarın akşam İç Anadolu'nun kuzey kesimlerinde yağış bekleniyor. Cümlelerinden hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? A. I V iki, B. I V dört, C. iki ve üç, D. üç ve dört. Cevap C. on ikinci Bir kişinin kendi yaşam öyküsünü anlattığı şiirlere otobiyografik şiir denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi otobiyografik şiirdir? A. Yeşil, ipek gömleğinin yakası. Büyük zamana düşer. Her şeyin fazlası zararlıdır ya. Fazla şiirden öldü Edip Cansever, yaş otuz beş. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider, anam Nergis, babam Hacı. Üç kardeşiz, iki bacı. Şeref der, konuşmam acı. Yumuşaktır huyum benim. Bir doksan bir boyum benim. D. Adı soyadı. Açılır parantez. Doğduğu yıl, çizgi, öldüğü yıl, bitti. Kapanır parantez. O şimdi kitaplarda bir isim, bir soyadı. Bir parantez içinde doğum, ölüm yılları. Cevap, C. on üçüncü şiir serüveninin başından itibaren her şeyin şiire konu olabileceği ilkesini benimseyen şair, anlayışı çerçevesinde sosyal ilişkilere, tabiata, teknolojiye, tarihe dair meseleleri farklı sanat dallarından taşıyıp getirdiği malzemelerle harmanlayarak her zaman güncel kalabilen eserler verdi. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Şiir dünyadan ibaret.
B. Sanat şiirden ibaret. C. Hayat şiirden ibaret. D. Şiir insandan ibaret. Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa seksen cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.